Başka felaket aramaya ne hacet. Kar yağmıyor ve sen gelmiyorsun. Bu şehre kimler geldi, kimler gitti acep. Bilinmez, orası muamma. Bildiğim tek şey var ama. Bu şehre kar yağmıyor ve sen gelmiyorsun. Kaldırımlara çiçek ektiğin sokağa gittim bu cuma. Sana susamış bütün taşlar, senmişsin merhem acıma. Oturdum, muhabbet ettim. Seni sordular, yutkundum, geçtim. Diyemedim, kalbi kurumuş, diyemedim. Yaşım 25, çeyrek asır oldu. Seni tanıyalı saatler kahır oldu. Bu şehre kar yağmıyor, sormuyorlar neden. Çünkü sen gelmiyorsun. Sensizliktir gökyüzünde öten. Duydum ki Mecnun Leyla'ya, Kerem Aslı'ya sevdalıymış. Bendeki seni bilmeyenler Leyla'yı, Aslı'yı sevda sanmış. Geçiyor zaman, sen öylece bakıyorsun. Bu şehre kar yağmıyor ve sen gelmiyorsun. Tamam, kabullendim artık gelmeyişini. Belli ki bulmuşsun sevda eşini. Şimdi bana düşen vefadır, hamdolsun. Kar yağsa ne olur? Sen hala gelmiyorsun.